Herkese merhabalar, ben Şebnem Akalın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün EFT'nin 5 faydasını anlatacağım. Ama önce eğer bu videoları faydalı buluyorsanız, izlemek istiyorsanız, hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve de o bildirimleri açmayı, yani çan işaretini işaretlemeyi unutmayın. Şimdi EFT'nin 5 faydasından bahsedeceğim dedim ama zannetmeyin ki sadece 5 tane faydası var. Ben böyle espri olsun diye 5 tane faydası diye söylüyorum. Tabii ki pek çok faydası var. Eğitimlerde de bütün bunları detaylı anlatıyorum. Ama kısaca ve bence olan faydalarını şöyle sıralayabilirim. 1. Stresi çok kısa bir sürede sıfırlar. Çok kısa bir uygulamayla sadece EFT noktalarına vuruş yaparak, hiçbir şey söylemeden ya da düşünmeden, sadece nefes alıp vererek ve vuruş yaparak, yani şu şekilde ilk noktamıza vuruyoruz, nefes alıyoruz ve veriyoruz. İkinci noktamıza vuruyoruz, nefes alıyoruz, veriyoruz. Diğer noktamıza vuruyoruz, nefes alıyoruz, veriyoruz. Bununla ilgili bir tane video yapmıştım. Orada sadece şuraya kadar olan vuruşlar vardı. Orada kısa kesildi ya da yarım kaldı zannedenler oldu. Aslında yarım kalmadı. Sadece o kadarı bile yeterli. Hızlıca sakinleşmek için. EFT vuruş noktaları bunlar. Belki bana bakarak bunu yaparsınız ve hoşunuza giderse uygularsınız kendi kendinize. Belki daha sonra EFT vuruş noktalarını anlatacağım bir videoda çekerim. Her vuruştan sonra elimizi göğsümüze koyup 3 tane derin nefes alıp Tekrar devam edebiliriz. Bu benimle birlikte eğer bu uygulamayı şu anda yaptıysanız siz de fark etmişsinizdir ki sadece bunu yapmak bile rahatlama sağlıyor. Evet, ikinci faydası günlük stresi çok etkili bir şekilde yönetebiliriz. Nasıl yaparız bunu? Sinirlendiğimiz, üzüldüğümüz ya da sıkıldığımız anda EFT vuruşları yaptığımız zaman özellikle stresle ilgili mesela o vuruşları yaparken şu anki stresimi serbest bırakıyorum diyebiliriz. Şu şekilde şu anki stresimi serbest bırakıyorum diyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Şu anki stresimi serbest bırakıyorum diyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Ve diğer bütün noktalarda da aynı şekilde şu anki stresimi serbest bırakıyorum diyerek o anki stresimizi sıfırlıyoruz. Stresimizi sıfırladığımız zaman, stres olmadığı zaman daha rahat düşünebilir, daha rahat çözüm üretebilir halde oluyoruz. Günlük olarak farkında olmadan stres çok biriktiği için biz o stresi kaldıramaz ve stresle başa çıkamaz hale geliyoruz. Ama EFT ile günlük stresimizi rahat bir şekilde fazlaca yorulmadan ve herhangi bir başka bir şeye ihtiyaç duymadan yönetebiliyoruz. Bu iş yerinde çok sıkıldığımız bir anda bir toplantı odasına gidip hemen hızlıca yapmak şeklinde de olabilir veya evde canımız sıkan bir şey olduğunda hemen oturup bir 5-10 dakika EFT uygulamak şeklinde olabilir. Üçüncü faydası, düzenli olarak uygulandığında olumlu düşünceleri zihnimizden çağırmamız daha kolay oluyor. Yani sürekli bir stres halinde olmadığımız için, rahatladığımız için, rahatladığımızda zaten zihnimizde olumlu düşünceler belirir her zaman. Bunu da düzenli bir şekilde yaparsak eğer, olumlu düşünceleri rahatlıkla zihnimizden çağırıp kendimizi motive edip, rahatlayıp, mutlu olarak günümüzü devam ettirebiliriz. Günümüzü mutlu olarak devam ettirdiğimizde de ertesi güne yatırım, o gün mutlu geçerse, Reiki videosunda da anlattığım gibi ertesi gün daha iyi olacaktır. Gelelim dördüncü faydasına. Teknik iyi bir şekilde uygulandığında mutlaka olumlu yönde bir davranış değişikliğine yol açar.
Biz öfkelendiğimizde, kızdığımızda, üzüldüğümüzde ya da olumsuz davranış şekilleri gösterdiğimizde bağırmak, çağırmak, ağlamak, öfke krizleri geçirmek vesaire. Bunların aslında yaşadığımız o olayla çok da birebir ilgisi olmadığını bilmemiz lazım. Biz aslında bilinçaltımızda var olan olumsuz düşüncelerimiz yüzünden veya yaşamış olduğumuz olumsuz bir hatıra yüzünden, anı yüzünden o anda yaşadığımız olay ile tetiklenip bu olumsuz davranış biçimlerini gösteriyoruz. EFT iyi uygulandığında dediğim gibi bilinçaltındaki bu olumsuzluklar veya yaşanmış olan o travma her neyse iyileştiği için, iyileşeceği için davranış şeklimiz de değişiyor. Danışanlarımdan sıklıkla duyduğum cümle şudur: eskiden olsaydı böyle bir olay karşısında sinir krizi geçirirdim, ağlardım, bağırırdım ama şu anda bu durumu çok güzel bir şekilde yönetebiliyorum. Ya da yıllardır hep aynı olay karşısında olumsuz bir şekilde davranıyordum. İçime atıyordum ya da işte kızıyordum, bağırıyordum. Kişiye göre değişiyor çünkü. İçine kapanık olanlar içine atarlar, dışa dönük olanlar da etrafındakileri üzer, yıpratırlar. Eskiden böyleydi ama artık bu değişti. Neden değişti? Çünkü o bilinçaltında var olan olumsuz inanç ya da olumsuz duygu ya da yaşanmışlık iyileşti ve dönüştü. Dolayısıyla artık yeni bir davranış biçimi geliştirebiliriz. Beşinci faydası olarak da EFT sadece duygusal durumlar için, duygusal sıkıntılar için kullanılabilir gibi bir algı var. Ama aslında tabii ki fiziksel hastalıklar için de kullanılabiliyor. Çünkü bütün fiziksel hastalıkların temelinde, kökeninde aslında duygusal sıkıntılar, duygusal sorunlar var ya da duygusal travmalar var. Bunlar iyileştiğinde fiziksel hastalıklar da iyileşebiliyor. Tabii ki EFT için veya başka bir enerji tekniği için %100 iyileştirir, %100 şunu çözer, bunu çözer diyemeyiz. Ama bunu diyemeyeceğimiz gibi herhangi bir konu için EFT etkilidir de dememeliyiz. Çünkü hepsi enerji çalışmasıdır, hepsi enerji bozulmasıdır. Bütün sorunlar, sıkıntılar, hastalıklar vesaire. Enerji akışı düzeldiğinde bu hastalıklarda her ne olursa olsun adı iyileşebilir.
Bence EFT'nin en önemli etkisi farkında olmamızı sağlamak. Stres sıfırlandığında biz bu sorunun asıl kökeninin ne olduğunu fark edebiliyoruz. Onu fark ettikten sonra onu dönüştürmek tabii ki çok kolay oluyor. Bilinçaltında var olan olumsuz duygular, düşünceler, inanışlar, yaşanmışlıklar her neyse, bilinçliyken çok fazla hatırlayamadığımız şeyler EFT ile birlikte fark edilebilir hale geliyor ve o farkındalıkla biz onu dönüştürebiliyoruz. Yani bize zarar veren bir şeyi artık devam ettirmemeyi seçebiliyoruz. O kararı yine kendimiz verebiliyoruz. Zaten bence insan zihni, biz çok güçlüyüz ve biz bunun değişmesine izin vermediğimiz sürece hastalıklar da iyileşmiyor. EFT bize bunu sağlıyor. Biz bunun dönüşmesine bu sayede izin verebiliyoruz. EFT ile fark edebiliyoruz. Nerede, nereye takılmışız, hangi duygudan dolayı biz bunu yaşıyoruz, bunu fark edebiliyoruz ve ondan sonrasında kararımızı verebiliyoruz. Yani artık bu konuyla ilgili olumsuz düşüncemi değiştiriyorum diyebiliyoruz. Mesela midesiyle ilgili şikayeti olan birinin çok büyük bir ihtimalle bilinçaltında hazmedemediği, kabul edemediği bir şey var demektir. O bilinçaltındaki hazmedemediği olayı, duyguyu ya da düşünceyi her neyse bulup iyileştirdiğimizde, dönüştürdüğümüzde kişi artık kabule geçebilir, sindirebilir ve ondan sonra onu dönüştürebilir. Kabul ettikten sonra onu iyileştirmek için zihinsel olarak bir karar verebilir. Bunu yaptıktan sonra mide hastalığı tabii ki iyileşecektir kişinin. Ya da mesela parayla ilgili sıkıntısı olan bir danışanımın bende para durmuyor diye bir düşüncesi vardı bilinçaltında. Dolayısıyla da iyi para kazanıyordu ama onu yönetmeyi bir türlü yapmadığı için, beceremediği için kazandığı parayla yatırım yapamıyordu. Yani para elinde kalmıyordu. Bilinçaltındaki bu olumsuz inancının kökenini bulduğumuz zaman bu duygusu, düşüncesi iyileşti ve ondan sonra yatırım yapabilir hale geldi. Kazandığı parayı tutabilir hale geldi. Hala zaman zaman görüşüyoruz ve işte ondan sonra mal mülk edinebildiğini bana söylüyor. Bilinçaltındaki sebebi tabii ki detaya girmeyeceğim ama Babasının sürekli iflas etmesinden kaynaklanan ve evde yaşanılan o iflas sonrası duygusal durumlardan kaynaklanıyordu. Kendisi paranın durmayacağına karar vermişti. Yani paranın gelir ve gider, nasıl olsa iflas edilir, nasıl olsa kaybedilir olduğuna karar vermişti. Dolayısıyla da kendisi para tutamıyordu. EFT bu bilinçaltındaki dönüşümü çok güzel bir şekilde yapabilmemiz için bize yardım eden müthiş bir tekniktir.